Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size konumuz atları çekiyorum ha. Bir at çiftliğine geldim. Dedim şu atları bir çekim yapayım da sizlere dedim hediye olsun ya dedim. Bak atları görüyorsunuz maşallah. At kudurdu bak. Coştu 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 lan maşallah. Oho oho bak görüyorsunuz. 3 tane at. Şöyle geziyorlar bahçenin içinde. Dedim bugün de atları çekelim ya dedim arkadaşlar. Görüyorsunuz atlarımızı. Çiftliğe koyduk atları, coşturuyorlar. Oho, oho, oho. Oho, oho, oho. Ah. Al. Bak gördük atları kardeşler. Coşturuyorlar ha. Aha 3 tane at arkadaşlar bak görüyorsunuz maşallah sübhanallah. Traktörcüğümüz de koşturuyor ha. Atlara bak atlara. Ah. Al. Al lan sen al al. Al. Ata ot verdik yiyor bak görüyorsunuz maşallah sübhanallah. Bu da erkeğmiş. Atlara maşallah ya gözünü yediklerim. Haydi arkadaşlar hoşça kalın, hoşça kalın. Selamünaleyküm Duran Yahya'nın videosundan.